Logaritma. Bu videomuzda BUders matematik testlerinden logaritma konusuna ait testimizin çözümlerini gerçekleştireceğiz. Birinci soru. Logaritma 2 tabanında 8 artı logaritma 3 tabanında 9 toplamının sonucu kaçtır diye sorulmuş. Logaritmada taban ve üssü eğer ki aynı yapabilirsek o logaritmanın sonucunu hesaplayabiliyoruz ki burada o mümkün. Logaritma 2 tabanında buradaki üssümüz olan 8'i 2 üzeri 3 olarak yazabiliriz. Artı buradaki 9 olan üssümüzü de 3'ün karesi olarak yazabiliriz. Logaritma 3 tabanında 3'ün karesi. Üssün üssünü başa atabiliyoruz. 3'ü başa attık. 3 logaritma 2 tabanında 2 artı 2 logaritma 3 tabanında 3 oldu. Logaritma a tabanında a'nın sonucu 1'dir. Dolayısıyla burası 1, burası 1. 3 kere 1 3 artı 2 kere 1 2. Onun da toplamı 5 olarak sorumuzun sonucunu buluruz. Cevabımız D şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza. Ln y eşittir 3 olduğuna göre y aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Ln e tabanındaki logaritmadır. Matematikçilerin yeni şeyler uydurma hastalığının sonucudur. Ln gördüğümüzde yerine logaritma e yazabiliriz. Logaritma e tabanında y eşittir 3'e eşitmiş. Y'yi bulmak istiyorsak bu logaritmanın tabanını karşı tarafa göndererek karşı tarafa gönderdiğimizde karşı tarafta üslü ifade oluşur ve logaritmadan kurtuluruz. Yani y eşittir. Karşıya gönderdiğimiz e karşı tarafta üslü sayının tabanı olur. E küp. Y'yi arıyorduk. Y eşittir e küp. Yani cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Üçüncü soruya geçelim. F fonksiyonu pozitif reel sayılardan reel sayılara olmak üzere fx eşittir logaritma 4 tabanında x olduğuna göre f64 değeri kaçtır? F64'ü bulmak için f'te x yerine gidip 64 yazacağız. F64 eşittir. Buradaki x yerine 64 yazıyoruz. Logaritma 4 tabanında 64. Buradaki 64'e biraz dikkatlice baktığımızda bunun 4'ün 3. üssü olduğunu anlarız. Ve bu sayede bu logaritmanın sonucuna kolayca ulaşabileceğimizin farkına varmalıyız. 4 üzeri 3. 3'ü başa atarsak 3 logaritma 4 tabanında 4 olur. Logaritma 4 tabanında 4 1 olduğundan dolayı cevabımız da 3. B şıkkı. Geçelim dördüncü sorumuza. Logaritma 3 tabanında logaritma 10 tabanında x eşittir 2 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diye sorulmuş. Bu logaritma 3 tabanını dıştaki logaritma 3 tabanından bahsediyorum. Bu 3'ü karşı tarafa göndererek karşı tarafta bir üslü ifade oluşturup bu logaritmadan kurtulabiliriz. Yapalım.
Logaritma 10 tabanında x kalır. Bu 3'ü karşı tarafa gönderdiğimde karşı tarafta da 3'ün karesi oluşur. Şunu hesaplarsak logaritma 10 tabanında x eşittir 9. Şimdi bu 10'u da karşı tarafa gönderirsek x'in ne olduğunu bulmuş oluruz. X eşittir. Karşıya gönderilen her zaman üslü sayının tabanı olur. 10 üzeri 9. Logaritmaya yeni başlayanların kafasında oturtması gereken en temel fikirlerden birisidir. Üslü sayının tabanını karşı tarafa gönderirsek karşı tarafta logaritma tabanı olur. Logaritmanın tabanını karşı tarafa gönderirsek üslü sayının tabanı olur. Taban hep tabana gidecek. Cevabımız 10 üzeri 9 yani A şıkkı. Geçelim 5. sorumuza. A kare eşittir B olduğuna göre logaritma B tabanında A küp kaçtır diye sorulmuş. B'nin A kare olduğunu vermiş işte. Gidip buradaki B'nin yerine A kare yazacak olursak logaritma A kare A küp. Tabanımız A kare, üssümüz A küp. Taban ve üssü üslü ifade olarak yazarsak üssün üssünü tabanın üssüne bölüp başa çarpım durumunda atabiliyoruz. 3 bölü 2 logaritma A tabanında A olur. Logaritma A tabanında A 1 olduğundan dolayı da 3 bölü 2 ile 1'i çarparsak cevabımız 3 bölü 2. E şıkkı. Hem taban hem üs üslü ifade olarak yazılırsa üssün üssünü tabanın üssüne bölüp çarpma durumunda başa atabiliyoruz. Geldik 6. sorumuza. Logaritma 3 tabanında 5 çarpı logaritma 5 tabanında 4 çarpı logaritma 4 tabanında 27 işleminin sonucu kaçtır? Buradakilerin hepsini çarpma işlemiyle karşılaştığımızda logaritmada hepsini 10 tabanına çevirip ayıracağız ve sadeleştirme peşinde koşacağız. Logaritma 3 tabanında 5'i 10 tabanında şu şekilde ayırırız. Logaritma 5 bölü logaritma 3. Tabanı yazmadım, ikisinin tabanı da 10. 10 tabanına yazılmama hakkı verilmiştir. Buradaki logaritma 5 tabanında 4 var. Bunu da logaritma 4 tabanında logaritma 4 bölü logaritma 5 olarak yazabilirim. Çarpı buradaki logaritma 4 tabanında 27'yi de logaritma 27 bölü logaritma 4 olarak yazabilirim. Logaritma 5'ler birbirini, logaritma 4'ler birbirini götürdü. Logaritma 27 bölü logaritma 3 kaldı.
Bunların ikisinin tabanı da 10 olduğu için şimdi bunları birleştirip tek logaritma olarak yazabiliriz. İkisinin tabanı da aynıysa o tabanları atar, alttakini tabana, üsttekini de üsse olacak şekilde yazıp bir logaritma oluştururuz. Nasıl buradakini 10 tabanında parçalayabiliyorsak buradakini de böyle 10 tabanlarını atarak birleştirebiliriz. Buradaki 27 3'ün 3. üssüdür. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 3. 3'ü başa atarsak 3 çarpı logaritma 3 tabanında 3 olur ki bunun sonucu 1 ettiğinden cevabımız 3 olarak bulunur. C şıkkı. Gelelim 7. sorumuza. 1 bölü logaritma 3 tabanında 12 artı 1 bölü logaritma 4 tabanında 12 ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Buradaki 1 bölü logaritma 3 tabanında 12 ifadesi logaritma aşağıdan yukarıya getirildiğinde tabanla üssünün yeri değişir. Logaritma 12 tabanında 3 olur. 1 bölü logaritma 3 tabanında 12'yi gördüğümüzde bunun yerine istediğimiz an logaritma 12 tabanında 3 yazabileceğimizin farkında olmalıyız. Artı aynı şekilde bu yandaki. Logaritma 4 tabanındaki 12 paydadan yukarıya getirildiğinde logaritma 12 tabanında 4 olur. Burada tabanlar aynı iken toplama işlemi yapılıyor. Üsler çarpılır. Logaritma 12 tabanında buradaki 3 ile 4'ü çarparsak 12 olur ki taban ve üs aynı iken de logaritmanın sonucu 1 eder. Cevabımız B şıkkı. Geldik 8. sorumuza. Logaritma 4 tabanında 2 artı logaritma 4 tabanında 8 işleminin sonucu kaçtır? Buradaki logaritma 4 tabanında 2'de üssümüz olan 2'yi tabana benzetebilme şansımız yok. 4'ün bir üssü olarak yazamayız ama tabandaki 4'ü 2'nin bir üssü yazarız. Yani üssü üsse benzetebiliriz. Tabanı 2 üzeri 2 yazdım. Tabanı ne zaman üslü ifadeye çevirirsem mutlaka üssü de üslü ifadeye çevirmek zorundayım. Buradaki 2'nin yazmayan üssü olan 1'i yazacağım. Artı. Aynı şekilde 8'i 4'e benzetemem ama 4 ve 8'in ikisini de 2'nin üssü olarak yazabilirim. Logaritma 2'nin karesi 2'nin 3. üssü. Tabanı ne zaman üslü ifadeye yazdıysam o zaman logaritmada bu şekilde 4 tane sayı görmeliyiz. Üssün üssünü tabanın üssüne böleceğiz. Ve onu çarpım durumunda logaritmanın başına atacağız. 1 bölü 2 logaritma 2 tabanında 2 artı üssün üssünü tabanın üssüne böleceğiz. 3 bölü 2 logaritma 2 tabanında 2. Logaritma 2 tabanında 2 1'dir. 1 bölü 2 artı logaritma 2 tabanında 2 1'dir. Buradan da 3 bölü 2. 1 bölü 2 ile 3 bölü 2'yi toplarsak 4 bölü 2'den sonucumuz 2 çıkar. Yani cevabımız C şıkkı. Gelelim 9. sorumuza.
Logaritma 5 tabanında x eksi 1 eksi logaritma 5 tabanında 2x eksi 3 eşittir 0 denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Logaritmada tabanlar aynı iken çıkarmada bölme olarak birleştirilir bu iki logaritma. Logaritma 5 tabanında x eksi 1 bölü 2x eksi 3 eşittir 0 olur. Buradan da logaritmanın tabanını karşı tarafa üslü sayının tabanı olarak gönderip logaritmadan kurtulabiliriz. X eksi 1 bölü 2x eksi 3 eşittir 5 üzeri 0. 5 üzeri 0 da 1 eder. Bu alttaki 2x eksi 3 ile karşıdaki 1'i çarparsak x eksi 1 eşittir 2x eksi 3 çıkar. X'i bu tarafa attım. Eksi 3'ü bu tarafa attım. 2. Cevabımız x eşittir 2 olarak bulunur. Şimdi gelelim 10. sorumuza. 0 küçük eşittir logaritma 3 tabanında x eksi 2, o da küçük eşittir 2 eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Logaritmalı eşitsizlikleri çözerken çift taraflı eşitsizlik ise bu logaritmanın tabanını her iki tarafa göndereceğiz. Fakat logaritmanın tabanını her iki tarafa gönderirken şuna dikkat etmemiz lazım. Logaritmanın tabanı birden büyükse eşitsizlikler yön değiştirmez. Logaritmanın tabanı birden küçükse her iki tarafa attığımızda eşitsizlikler bir de yön değiştirir. Birden küçükse logaritma tabanı. Kafamıza işlemelidir logaritmalı eşitsizlik çözerken. 3'ü bu tarafa gönderdim. 3 üzeri 0. Taban birden büyük olduğu için yön değişimi yok. Ortada x eksi 2 kaldı. 3'ü bu tarafa gönderdim. 3 üzeri 2. 3 üzeri 0 1. X eksi 2. 3 üzeri 2 9. Buradan da eksi 2'yi her iki tarafa atarsam bu tarafta 3 x, bu tarafta 11. Kaç farklı x tam sayısı vardır? Bakalım. 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var, 8 var, 9 var, 10 var, 11 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. D şıkkı. Burada iki eşitsizlik de dahil olduğu için bu aradakileri bulmak için şu formülde kullanabilirdik. Burası dahil, burası dahilse 11 eksi 3 artı 1. İkisi de dahilse bundan bunu çıkartıp 1 ekleyeceğiz. Bir tanesi dahil olursa sadece, sadece çıkartacağız. İkisi de dahil değilse çıkartıp bir de 1 çıkartacağız. 11'den 3 çıkar 8, 1 daha 9. 9 tane olduğunu o şekilde de bulabilirdik, sayabilirdik. Bu şekilde bu sorumuzu da geçiyoruz. Gelelim 11. sorumuza.
Yine bir logaritmalı eşitsizlik sorusu. Logaritma 1 bölü 3 tabanında x artı 4 büyüktür eksi 1 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Çift taraflı eşitsizlik çözerken, çift taraflı eşitsizlik derken iki tarafında da sayı bulunan eşitsizliği çözerken tanım kümesi kontrol etmeye gerek yoktur. Ama tek taraflı eşitsizlik çözerken öncelikle tanım kümesinin sağlanması gereken tanım kümesinin ne olduğu söylenmelidir. X artı 4 büyük 0 olmalı. Burada da alışkanlık olarak onu yapabilirsiniz. Ama mesela burada x eksi 2 büyük 0, x büyük 2 derdiniz ki buradaki bütün sayılar bu şartı sağlıyor zaten. Ama tek taraflıysa bir bunun ne olması gereken şartı söyleyeceğiz. Bir de bu eşitsizliği çözeceğiz. Eşitsizliğin tabanı olan 1 bölü 3'ü diğer tarafa gönderdiğimde eşitsizlik yön değiştirecek. Çünkü bunun tabanı 1'den küçük. X artı 4 küçüktür 1 bölü 3 üzeri eksi 1. 1 bölü 3'ün eksi 1. üssü x artı 4 3 eder. Bu 4'ü bu tarafa atarsam x küçük eksi 1. Bir de tanım kümesini çözelim. Bu 4'ü bu tarafa atarsam x büyük eksi 4. Cevabımız tanım kümesiyle çözümün kesişimi olmak zorundadır. Bu diyor ki x eksi 4'ten büyük. İki tane sayı doğrusu üzerinde bakalım. X eksi 4'ten büyük diyor. Diğeri diyor ki x eksi 1'den küçük, eksi 1 eksi 4'ün daha sağındadır. Bu ikisinin kesişimi, ikisinde de taralı olan bölge eksi 4 ile 1 arası. Çözümümüz eksi 4'ten başlıyor, eksi 1'e kadar. Hangi şıktı o? D şıkkı. Geçelim 12. sorumuza. Y eşittir logaritma 5 tabanında x artı 7 artı logaritma 4 tabanında eksi x artı 4 fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Logaritmanın tabanı sıfırdan büyük olmalıdır. Burada 5 büyük 0. Tabanı 1'e eşit olmamalıdır. 5 eşit değil 1. Zaten bu ikisi sağlanmış. Taban sayıyken, pozitif sayıyken hiç onu söylememize gerek yok. Sadece üssün sıfırdan büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz. X artı 7 büyük 0 olması lazım. Bir bunu çözeceğiz. Geçelim yanındakine. Yanındakinde de taban pozitif tam sayı. O yüzden sadece üssün eksi x artı 4'ün sıfırdan büyük olması gerekir. Bu 7'yi bu tarafa atarsak x büyük eksi 7, bu bunun çözümüdür.
Bu eksi x'i bu tarafa atarsak 4 büyük x da bunun çözümü. Bunun tanımlı olabilmesi için hem bunun hem bunun tanımlı olması lazım. Birisi tanımlı, biri tanımsız olsa bu tanımsız olur. Bu nedenle bu ikisinin kesişimidir bizim cevabımız. Yine iki sayı doğrusu üzerinden yapalım. X eksi 7'den büyük. Buraya eksi 7 dedim. X eksi 7'den büyük. X 4'ten küçük. Buraya 4 dedim. 4'ten küçük. İşin özünde x eksi 7 ile 4 arası olur. Eksi 7'den 4'e kadar. Cevabımız D şıkkı. Geçelim 13. sorumuza. Logaritma 9 tabanında 0,3 devirli ondalık sayı verilmiş. Eşittir a olduğuna göre 16 üzeri a işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şu devirli ondalık sayı 0,3 3 bölü 9'a eşittir. 3 bölü 9 da 1 bölü 3'e eşittir. Onu yazalım buraya. Logaritma 9 tabanında 1 bölü 3. 1 bölü 3'ü 9'un bir üssü olarak yazamam ama ikisini de 3'ün bir üssü olarak yazabilirim. Tabanı 3'ün karesi olarak yazdım. Üs olan 1 bölü 3'ü de 3'ün eksi 1. üssü yazdım. Hem tabanı hem de üssü üslü ifade olarak yazdığım zaman üssün üssünü tabanın üssüne bölüp başa çarpım olarak atabilirim. Eksi 1 bölü 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 olur. Bu 1 ettiğinden dolayı sonucumuz eksi 1 bölü 2. Yani a değerimiz eksi 1 bölü 2. Şimdi bize sorulmuş olan şey 16 üzeri a. 16 üzeri eksi 1 bölü 2'yi getirirsek 16 üzeri eksi 1 bölü 2. 16 2'nin 4. üssüdür. 2 üzeri 4 üzeri eksi 1 bölü 2. İçerideki üssü dışarıdaki üssü çarparsak 2 üzeri eksi 2 eder. 2 üzeri eksi 2 de 1 bölü 4'e eşittir. Cevabımız A şıkkı. Gelelim 14. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi üstel fonksiyon belirtmez? Üstel fonksiyon belirten ifadelerde tabanın pozitif sayı olması lazım. Bir de tabanın 1 olmaması lazım. Yani a üzeri x üstel fonksiyon olması için a büyük 0, a eşit değil 1 olmalıdır. 6 üzeri x üstel fonksiyondur. Eksi 3 üzeri x üstel fonksiyon belirtmez. Çünkü tabandaki eksi 3 negatif değer. Üstel fonksiyonun kuralıdır bu. Çok net bilmeliyiz. 0,4 pozitif, sıfırdan büyük olur. 1 bölü 3 üzeri x pozitif olur. 3 bölü 2 üzeri x pozitif olur. Ama eksi 3 negatif olamaz. Üstel fonksiyondaki bu şartları iyi bilmeliyiz. Gelelim 15. sorumuza.
Logaritma 1000 artı logaritma 0,00001 işleminin sonucu kaçtır? Bu iki logaritmada da taban yazılmamış. Taban yazmadığı zaman taban 10'dur. Bir tek 10 tabanına yazılmama hakkı vermiştir. Matematikçilerin klasik saçmalıkları. Yani 2'yi yazıyorsun da niye onu yazmıyorsun? Bunların bazı işlerine akıl sır ermez ki bu da onlardan birisidir. Logaritma 10'a niye böyle özel muamele yapıyorsun? Başkası da gider logaritma 5'e özel muamele yapar. Ben onu yazmıyorum der. Logaritma 5'e ben şöyle bir şey yapacağım der gibi. Kendileri sadece baktığında anlasın ki kendilerine iş çıksın diye lüzumsuz iş üretmek zorundadır. Bütün bilim dallarının yaptığı salakça bir hareket tarzıdır. Her matematiksel ve bilim dallarında olan şeye de saygı duymayın. Bazı saçmalıklarında saçma olduğunu yeri geldiğinde mutlaka belirtin. Şimdi buradaki logaritma 10 tabanında 1000'e geldiğimizde logaritma 10 tabanında buradaki 1000 10'un kübüdür. Artı buraya geldiğimizde logaritma 10 tabanında şuradaki ifadeye bir kesirli yazalım. 1 bölü 1, 2, 3, 4, 5 virgülden sonra 5 tane sayı var. 5 0 koyacağız. Bu da 10 üzeri, burası 10 üzeri 5'tir. 10 üzeri eksi 5. Onu da yazarsak buraya 10 üzeri eksi 5. 3'ü başa eksi 5'i başa atarsak 3 logaritma 10 tabanında 10 eksi 5 logaritma 10 tabanında 10. Şuradaki eksiyi attığımızda artıyı eksiye çevirdi. Bu 1, bu 1. 3'ten de 5 çıkartırsak eksi 2 sorumuzun cevabıdır. B şıkkı. Gelelim 16. ve son sorumuza. Ln'in ne olduğunu söylemiştik. Bu da matematikçilerin lüzumsuz hareketlerinden birisidir. Logaritma e tabanı demektir. Ln gördüğümüzde onu yazalım. Logaritma e tabanında 1 bölü e üzeri 4 e üzeri eksi 4'tür. Artı logaritma e tabanında kök e e üzeri 1 bölü 2'dir. Şuradaki logaritma e ln yerine yazıldı. Bunun farkında olalım. Bu eksi 4'ü başa atarsak eksi 4 çarpı logaritma e tabanında e yani eksi 4 artı. Bu 1 bölü 2'yi başa atarsak logaritma e tabanında e 1 ettiği için 1 bölü 2. Bu eksi 8 bölü 2'dir. Toplarsak eksi 7 bölü 2 olarak da bu sorumuzun cevabını buluruz. B şıkkı. Bu şekilde bu testimizi burada noktalıyoruz.